Su kaçırma nedeni bu.
Ha.
Burası çatlamış.
Arızanın, şikayetin sebebi çatlak var.
Evet. Çatlak var.
Evet. Birinci sırada o.
Birinci sırada var.
Bakalım başka arıza çıkacak mı?
İkinci, ikinci sırada tahliye hortumu da var.
Ee, bir de tahliye hortumu. Tahliye hortumunda ne var? Yerinden mi çıkmış acaba?
Tahliye hortumu çatlamış, kurumuş.
Evet. Zamanla yani bu tip arızalar olabiliyor.
Zamanla evet. Belirli bir yaşın üzerinde oluyor, evet. Bunlar takım değişir. Bu da üst pervanemiz.
Evet. Onlar da zaten muhtemelen eski modellerdir.
Çok çok aman aman eski bir model değil ama yani yirmi
Evet. Çünkü malzeme çok basit geldi gözüme de.
klasik bunlar. Şu, bunun da özelliğini söyleyeyim.
Evet.
Şu eski tip çok çatlıyor diye şimdi metal kaplama olduğu için çatlamayacak artık.
Evet. Evet. Bunlarda neye dikkat etmek lazım ustam?
Temizlik, e, kaba kabasını alacağız devamlı.
Yani o parçaları çıkarıp temizleyeceğiz.
Onu çıkarsan da çok temizleriz ama genelde kaba bulaşa dikkat edeceğiz.
Evet. Yani şey, makineye dizmeden önce ince bir temizlik iyi olur.
Aynen. Şimdi makine yüklerken de pervaneyi çevirelim. Dönerken hala dönmesi lazım. O zaman doğru yüklenme demektir.
Evet, çarpmadan.
Aynısı üstte de öyledir.
Evet.
İkisi de aynı şey olması lazım. Başlatalım. Bunlar da eskilerimiz.
Üzerinden sökülen bu.
Üzerinden sökülen bunlar. Bardağı kırmadık.
Demek ki nazarı yokmuş.
<laughs> Demek ki nazar yokmuş.
Bu açıp kapamaların bir zararı var mı ustam?
Çok değil. Çalışırken çok yapmayacağız bunu.
Evet.
Yoksa sıçrıyor, altına su kaçırıyor. Ondan sonra makine tahliyeye geçiyor.
Evet.
Biz yapıyoruz ya, siz yapmayın.
Tamam.
Evet.